Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, yeni haritaları inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Evet. E, bakalım sıcak bölge. İsmi İngilizce. E, Edgar'la başlayalım. Evet, nasılmış bakalım. Üç tane bölge var. Ben direkt ortaya gideceğim. Tabii uzaktan vurdukları için ben de yakın yakından vurduğum için öldüm. Uf, kötü oldu ya. Direkt vuruyor e, Sandy beni. Evet. Olma. E, hayır hayır, ölmek istemiyorum. Evet. Burada burayı savunacağım. Evet. Zıplayabilirim her an. Her an zıplayabilirim demiştim ve ben öldüm. Ama Gale'ı da öldürdüm. Evet. Ee, kapı çalıyor arkadaşlar. Evde birileri var tabii ki de. O yüzden ben açmayacağım. Ee, şimdi devam edelim. Buraya aşağıyı kaptırmamak lazım. Aşağıya gideceğim. Lazım. Diyeceğim de öldüm. Neyse hemen zıplayabilirim neyse ki. Aa. Sandy'ye bak. Hazır öldüm ya. İki kişi sıkıştırdı beni. Hadi. Evet, kazandım. Evet, çok güzel. Buraya Edgar'la girilmez. Ben bunu anladım. Ben buraya Gale'la girerim anca. Evet. Ay Gale, Gale'ımı da maxlamıştım. Güzel. Devam edeceğim. Evet. Devam edelim. Devam ki. <laughs> Evet. Ben direkt ortaya koşacağım. Tabii Byron oynamadı. Uyuz oldum. Şimdi mi gelecek? Neyse, Byron'ı beni iyileştirdiği güzel oldu. Ben aşağıya gideceğim arkadaşlar direkt. Direkt uçabil ay oraya gidebilmem için e, trambolini koydum. Evet, güzel. Şu an öndeyiz biz. Tabii güzel oldu ama mak ay, e, ultimi açtım. Güzel oldu. Evet.
Evet. Merhaba. Hop. Evet. Direkt öldü yani. Kaçışı yok. Ben direkt gideceğim. Merhaba. Evet. Penny'cim. Akıllanmadın herhalde. Hayır, olamaz. Olmaz. Ultiyi aç atamadım. Ben direkt atlayarak gideceğim arkadaşlar. Evet. Görüşürüz. Neyse ki biz aldık bu maçı da. <laughs> Güzel. Başka haritalara bakalım diyeceğim ve açıldı. Neyse, kutuyu açalım. Arkadaşlar, bu büyük kutu size. İnşallah Amber çıkar. Tabii ki de çıkmadı. Oranım da çok yüksekti. Çıkmadı yani. Neyse. Savaş topu bakalım. Buraya bir atıcı gider. Yani deneyeceğim sadece. Olmazsa Piper'ı denerim. Arkadaşlar. Evet. Başladı. Direkt ben çalılardan giderim. Tabii ki de buradan gelemezsin. Bir oradan atağını yaptı. Evet, öldürdü. Güzel oldu. Neyse ki ultim boşa gitmedi ya. Çok güzel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hayır, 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 olamaz, olamaz. Aksesuarım da var ama kaçmayacağım şimdi. Gerek yok. Direkt bu orayı açtım. Güzel oldu. Evet. Çok güzel. Buraya Mike gidiyormuş. Güzel oldu. Çok güzel. Hmm, o zaman bir de Piper atalım. Evet, Piper gider buraya. Belki gider. İkinci aksesuarını alacağım. Aldım. Yani. İkinci aksesuarımı kullanabilirim rahatça. Evet. Top. Hayır, ne ara gittin sen? Jackie. Oha. Burası da çalılık dolu ya. Hayır hayır, gidemezsin gidemezsin. Gidemezsin. Çok güzel. Öldüm ki. Ta daha yeni doğmuştum yani. Allah'ım ya.
Hadi. Hayır ya. Ultiyi açamadım. Ay atamadım. Ama doldurdum mu güzel oldu. Adamların e, duvarında patlatırım. Evet. Tabii öldüm. Öldüm yani. Buna ne diyebilirim ki? Şuraya da aksesuar git, gitmedi. Hayır. Topu aldım elime ve Allah'ın bal Allah belasını verdiğim Barley gidip attı gol. Aferin Barley. Çok iyi. Hop. Evet. Hayır hayır ölemem. Bu sefer ölemem. Bye bye. <laughs> Orada duruyor keriz ya. Al sen şunu. Bu. Evet, hayır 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 hayır. Tabii Crow'un zehrinden öldüm. Öldüm. Bir şey diyemem buna. Aksesuar boşa gitti. Hayır, gol atamazsın. Attı lan. Oha. Buraya Piper gitmiyormuş. Ben bunu anladım. Evet. beş artı beş var bir de. Bakalım. İlk önce bakmadım. Evet. Güzel. Ben buraya Sprout alırım. Yok lan. Mike alacağım. Vazgeçtim. Hem Mike'ın aksesuarı da var. Bende. Ama Sprout'un aksesuarı da var. Abi bana vurmasın ya. Hayır. Oh. Rahatladım ama aşırı rahatlardım. Ö, vurmasaydı. Tam şuradaki dört yükü de olurdu oldu. Çok kötü oldu ya. Surge'ün aksesuarı olsaydı aksesuar basardım şimdiye kadar. Burayı Surge de gider. Ama aksesuarlı Surge. Merhaba. Çok şaşırdım canım Darlicim. Hayır hayır hayır. Hadi.
Allah'ım. Allah belanı versin senin. Bro. Ama neyse ki kupa kaybettim. Evet. Bir kez de şuraya bakayım. Evet. Bir yerde günün adaylarında oynayacağım arkadaşlar. Ve Crow'la yavaşlatan toksin aldım. Evet. Kötü, çok kötü. Hemen gol attı ya. Hemen attı abicim ya. Hemen hemen ulti yani.
You clipped me. I smell
Ne oldu? Yavaşladınız mı? Neyse. <laughs> Hmm. Güzel. Gol. Hayır. Olamaz ya. Çok kötü oldu. Allah'ın belası ya. Beğendim ama. Biraz daha atalım. Bakalım bu şimdiki harita nasıl olacak? Evet arkadaşlar, devam ki. <laughs> Aa, trick shot'lı burası. Öyle mi gözüküyor? Ata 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 direkt oraya. Ve öldü güzelim. Sekiz bitçim yani. Ve ben de öldüm. Aa, adamların yeri. Çok güzel. Ben direkt bizim gol tarafı adamların yeri. Abi ya. Bak şurada şuradan trick shot atabilirdim ama gösteremiyorum ki. Adamlar kırmış yani. Evet, ne oldu? Ya ne oldu ya? Allah kahretmesin. Neyse yine de gol attık. Ben burayı sevdim yani. Burayı da bir hmm, beğeni atalım. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça